Hakim istediğimiz kararı çıkartmadıysa tek kelime bile etme Armağan. Hakim talebimizi kabul etmiş Yakup Bey. İşlemler başlamış bile. Sabah çocukları Gülperi'den alıp sevgi evine yerleştirecekler.
Hay yaşa avukat hanım. Müjde diye ben buna derim işte. Sen bize dayanma gücü verdin. Allah da seni görsün. Gülperi'nin kalbine sapladık bıçağı. Hele devlet çocukları bir alsın yarın. Hak yerini bulacak elbet. Gülperi ile işim bittiğinde Allah'ım canımı al da kurtulayım diye yalvaracak. Antım olsun çocuklarımın kanı yerde kalmayacak. Tekrar sağ ol.
Ne demek, rica ederim. İşimiz bu, görevimiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Günaydın. Gülperi Çetin siz misiniz?
Evet.
Hanımefendi, ben sosyal hizmetlerden Perihan Yılmaz. Elimizde mahkeme kararı var. Çocukları almaya geldik.
Efendim? Bir saniye gelir misiniz? Ne mahkemesi? Mahkeme daha olmadı ki.
Ne demek almak ya? Kim veriyor emri?
Bakın, avukatınız sizi bilgilendirecek.
Gülperi. Hakim duruşmaya kadar çocukların devlet gözetiminde olmasına karar vermiş. Sevgi evine yerleştirilecekler.
Hayır, çocuklarımı hiçbir yere vermiyorum. Hem ne hakla canım?
Abla ne oluyor?
Gitmem. Anamı evimi bırakıp hiçbir yere gitmem.
Gidin o hakime söyleyin. Biz hiçbir yere gelmiyoruz.
Ana ne oluyor? Hiç duymuyorum.
Kaçırmadan sonra talep etmişler. Duruşmayı öne çekmişler 2 gün. Sadece 2 gün kalacaksınız.
Ne demek 2 gün? Çocuğun başına gelmeyen kalmadı. Ne kadar çok korktu. Çocuğun huzura ihtiyacı var. Eve daha yeni geldi zaten. Tedavisi var. Kulakları duymuyor, kulakları. Çocuğun kulakları duymuyor. Hayır, hiçbir yere göndermiyorum.
Sakin ol, tamam.
Abla bana dede, bana dede.
Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Kolaysa gelsin götürsünler. Gelin götürün. Kolaysa gelin götürün.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Kardeşlerim de burada. Biz evimizde kalacağız.
Canın içi. Canın içi gel.
Abi.
Efendim Burcu?
Neden telefonunuz kapalı?
Şarjdaydı, ne oldu?
Gülperi'nin evindeyiz. Mahkeme karar çıkarmış. Çocukları devlet gözetimine alacaklar. Sevgi evine yerleştirmeye karar vermişler.
Nereden çıktı şimdi?
Davayı 2 gün sonraya aldılar.
Demedim mi sana? Belliydi buradan vuracakları. Neyse tamam, geliyorum ben.
Tamam.
Ne diyor Kadir?
Gelecek birazdan.
Yani vardır mutlaka bir çaresi. Böyle yaka paça götüremezler çocukları.
Vallahi gelsinler taksınlar kelepçeyi. Başka türlü çıkmam ben evimden.
E işte çocuklarım da gitmek istemiyor. Yani hiç mi vicdanı yok bu insanların?
Onlar sadece görevlerini yapıyorlar Gülperi. Ellerinde mahkeme kararı var. İtiraz edemeyiz.
Kadir'le birlikte hakimle konuşsak belki ikna ederiz, bilmiyorum.
Bu durumu değiştirmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Alacaklar çocukları. 2 gün dayanacaksınız.
Ne istiyorlar bizden ya? Niye rahat bırakmıyorlar bizi?
Bedriye. Sen niye toplanıyorsun? Ne yapacağız? Teslim mi olacağız Yakup Taşkın'a?
Oğlum. Tamam, yapacak bir şey yok.
Yeter anne. Dayanacak gücüm kalmadı. Ya bütün dünya bir oldu, gülüşümüzü kıskanıyor sanki. Aldığımız soluğu, yuttuğumuz yudumu kıskanıyor sanki ya.
Kızım biliyorum biri bitmeden biri başlıyor. Ama savaşacağız, vazgeçmeyeceğiz, o duruşmayı kazanacağız. Tamam mı? Gel buraya.
O valiz ne ana? Nereye gidiyoruz?
Böyle geçebiliriz.
Ağlamak yok, tamam mı? Dik duracaksın.
Tamam. Tamam anne, söz.
Önünü kapat, üşüme.
Sen de bir delilik yapmayacaksın.
Yapmayacağım.
Bırakma beni ana.
Can. Hadi gel. Hadi gel.
Ana!
Hadi gel, hadi gel.
Çocukları araca alabiliriz.
Gel abi. Gel bakalım.
Ana!
Ana. Sen de kendine mukayyet ol. Bizi merak etme. Ben sana inanıyorum. Sen ne dersen doğru çıkar. Kendine iyi bakacaksın. Sakın ağlama. Söz mü?
Söz.